Tayyip Erdoğan düşmanı bunlar. Bunlar devlet ilerliyor diyor, kuduruyorlar, kuduruyorlar.
Kazanabilmek için.
Kira ne kadar?
Dur abla bir soru soruyor. Abla bir soru soruyor.
Oy verdiğim insan yüzünden çalışamıyorum.
Devlet düşmanı, başka bir şey değil.
Sen burada hep Tayyip'i övenleri yayınlarsın. Ben ondan
Eğer ben öyle yapıyorsam ben namussuz şerefsizim. Eğer yalan söylüyorsan sen namussuz şerefsizsin. Kabul ediyor musun?
Kanal Türkiye kanalımıza hoş geldiniz.
Ne iş yapıyorsun?
Ölümüne Recep Tayyip Erdoğan.
Ne iş yapıyorsun?
Sırayla konuşalım lütfen. Soru cevap.
Tamam, ne iş yapıyorsun baba söyle.
İstemesek de böyle. Ya fark etmez ne iş yaptın.
Burada herkesin cebinde bir simit alacak parası yok. Anladın mı? Hükümet bilmem ne ne.
Gezdim şimdi mağazaları gezdim sırayla. Mağazalarda var ya kuyruk. Mağazalarda
Anladın mı? Kira olmuş 3 milyar 3 milyar. Ekmek olmuş 5 lira. Yağ olmuş 120 lira.
Tamam, sırayla.
Nasıl geçineceğim?
Götürecek? Ha indirin, ha kim indirecek?
Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe. Allah Allah.
Bak bağırarak bir yere varamayız.
Gelin böyle gelin buyurun.
Bir dakika, bir dakika. Abi kim? Ben herkese açım. Geçsin karşıma.
Abi sen bir dur.
Geç karşıma.
Abi.
Ben geçeyim.
Kim gelir?
Abi.
Söyle.
Söyle bana
Çok çok şeyler konuşacaktım da bağırıyorlar.
Abi yok ben röportaj yapamayacağım abiyle. Gel abi gel. Abi gel gel. Abi ben sizle röportaj yapmıyorum. Abi çok bağırıyorsunuz.
Bekle, sıranı bekle abi.
Hayır hayır sıra sizin değil. Sıra abinin.
Hayır, Bu adam sonradan geldi.
hiç konuşmadı. Hayır. İyi de hiç konuşmadı.
Konuşmamız bitmeden bu adam.
Ben o zaman röportaj yapmıyorum sizinle. Tamam şöyle gelelim abi şöyle gelelim. Gel abi böyle. Abi çok bağırıyorsunuz tamam şöyle gelelim. Şöyle gelelim. Ya yapacak bir şey yok, çok bağırılıyor. Evet sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'de Buyur abi.
Sana bir şey değil mi? Bunlar hep devlet düşmanı, başka bir şey değil. Tayyip Erdoğan düşmanı bunlar. Bunlar devlet ilerliyor diyor, kuduruyorlar, kuduruyorlar. Bunlar devlet ilerliyor diyor, kuduruyorlar.
Tamam, ekonomi düzelirse Recep Tayyip Erdoğan'a oy verecek.
Ekonomi iyi olsun, Kim olursa olsun oyumu veririm.
Tamam. Recep Tayyip Erdoğan'a oy verecek misiniz?
Söylüyorum.
Ekonomi.
Ben daha iyi şartlarda kim ben daha iyi yaşatabilecekse anlatabiliyor muyum?
Abim.
Sadece ben değil, bu Türkiye.
Zaten o da ben de oy verdik. Şu an burada, anladın mı?
Ekonomi düzelirse Recep Tayyip Erdoğan'a oy verecek misin?
Ekonomi bir daha bu şekilde olmayacağına malum.
Tamam düzelirse verecek
Tamam, bu bir kere olmuştu. Ben ikinci kere de olacak, üçüncü kere de Vermeyeceğim abi,
Teşekkür vermeyeceksiniz. Teşekkür ederim. Evet.
Arkadaşıma de ki kim gelsin?
Yalandan yere kimse
Sen bir dakika dur. Sen bu arkadaşa soruyorsun ya Recep Tayyip Erdoğan'ı. Sen veriyor musun? Kaç senedir oy veriyorsun?
3-4 kere ver.
3-4 kere verdin. Verdiğin halde sen kendi peki ailenin durumunu kurtarabiliyor musun?
Çalışıyorum.
Çalışıyorsun. Niçin Bir dakika abi.
Bir dakika. Bir dakika,
Dur. Niçin çalışıyorsun?
Abi kira ne kadar?
Niçin
Bir dakika.
Kazanabilmek için.
Kira ne kadar?
Dur abi, abla bir soru soruyor. Abla bir soru
Kardeş dur ya kardeş dur.
Ulan kira 3 lira, asgari ücret 4000 lira. Bu
Tamam dur. Kendi ailen için mi çalışıyorsun?
Evet kendim ve ailem için.
Tamam kendin ailen için çalışıyorsun. Bu zamana kadar kendin için ne yaptın?
Araba aldım.
Araba aldın.
Evet.
Başka?
Kıyafet alıyorum, gezmeye gidiyorum, takılıyoruz, çay içiyoruz.
Bak işte sen bunları yapıyorsun ama sen sadece kendini düşünüyorsun. Böyle dönüp de şöyle etrafa bakmıyorsun.
Ben
İnsanların
İyi de benim ailem siyasetçi falan değil, zengin de değil.
etraftan geldim.
Ben sokakta kemençe çalıp okulumu kendi imkanlarımla giden.
Bak sana bir şey diyeyim mi?
Şimdi kendi işimi yapıyorum.
İşte o zaman insanlara sorma. Demek ki sen demek ki niye böylesin, sen niye öylesin. İnsanlara de ki sizin durumunuz ne olacak? Kaç para kazanıyorsunuz? Kaç parayla geçiniyorsunuz? Kaç parayla çocuğunuzu yedirip içiriyorsunuz?
Söylüyorlar, söylüyorsun.
Soruyorlar, söylüyorsunuz diye bir şey yok. Bak mesela bu dayımın kaç tane çocuğu vardır?
4 tane çocuğum var, evet.
4 tane çocuğu var.
Evet.
Geçindirebiliyor mu o parayla?
Geçindiriyorum Allah'ın izniyle, ne var?
Geçindiremiyorsun ya.
Ya ben sana, ya sana bir şey diyeyim mi?
Kusura bakma, geçindiremiyorsun ya.
Bak, bak bir dakika, bir dakika arkadaş.
Dur dayı bir şey soruyor.
Dinle. Ben çocuğum bir şey anlatacağım.
Arkadaşa sormak istiyorum.
Abla bir şey soracak.
Canım benim, sen çalışıyor musun?
Sana bir şey diyeyim mi?
Çalışıyor musunuz?
Ben de işte senelerdir oy verdiğim insan yüzünden çalışamıyorum. Çünkü neden biliyor musun?
Yaşındasın?
28 yaşındayım. Yalan değil dayı. Oy veriyorum ve verdiğim halde
Sen
İki kere oy ver, iki kere oy verdi değil mi bu durumda?
size yemin ederim benim bir tane kızım var ve ben babasız büyütüyorum. Ya dayı ne yalanı ya?
Telefonun ne marka sorabilir miyim?
Ya bırak.
Ya ne yalanı ya?
Bir dakika. Ben sana bir şey diyeyim mi? Tayyip Erdoğan dayı diyorsun bir de sen 28 yaşındasın.
Yine telefon bize denk geldi.
Tamam
20 sene önce kaç yaşındaydın? 8 yaşındaydın.
Daha 20 sene önce ben ya.
Dinle. Aa, dinle. Senin
Bir şey değil mi? Amca bırak bırak. Muhabbet etmeyi bırak. Tamam. Bu cümleden sonra konuşmaya gerek yok. Gel.
Konuşmaya gerek yok.
Gel gel, gerek yok. Çok saygısızca.
Ben sana son bir şey diyeceğim kardeş.
Gerek yok. Çok saygısızca.
Son bir şey. 10 saniye.
Çok güzel. Teşekkür ediyorum. Siz oy vermeyin.
Yok gayet çok güzel konuşuyorsun.
Bak bir şey değil mi?
İnsanları kışkırtmaktan, kavga ettirmekten başka bir şey
Vallahi oy vermeyin. Siz oy vermeyin. Hiç gerek yok.
Öyleyse vermesin.
Hiç gerek yok. Vermesin zaten.
Daha önceki hükümetleri görmedikleri için çok doğal
Çok sağ olun.
Arkadaşlar
böyle konuşmaları.
Evet.
ekonomik kriz. Ben 50 yaşındayım. 80'li yıllarda da vardı. Ben 35 senedir her zaman bu ekonomik kriz olmuştur.
Eyvallah.
Bütün yönetimlerde olmuştur.
Eyvallah.
Bu yönetimde de oldu. Bu düzelmeyecek demek değildir.
Çok teşekkür ederim.
Kimse paniğe kapılmasın.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Ben şöyle diyeceğim. Yani ekonomik pahalılığı konuşabiliriz, eleştirin, oy vereceğim, vermeyeceğim deyin de yani kendi annenizden yola çıkarak pislik pislik konuşmayın yani. Gerek yok. Evet. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Çocuklar izliyor. Yani daha da fazla ilerletmeyeceğim. Muhabbet kötü yere gidecek. Biz öyle bazı YouTuber'lar gibi küfür edip de izlenme alan insanlar değiliz. Bir sonraki programda bir sonraki keseceğiz zaten.
Kesebilirsin orayı. Niye bunu anlatıyorsun?
Bir sonraki programda orayı bipleyeceğiz. İzleyici anlasın vatandaşı. Her şeyi yayınlayacağız. Keselim mi vatandaşı? Yani vatandaşı kırpalım da mı koyalım? Ne varsa onu koyuyoruz biz. Yani bazı ne varsa onu koyuyoruz.
Ne varsa onu koymuyorsun. Ne varsa onu koymuyorsun.
Nasıl? Türkiye'de canlı yayında sokak röportajı yapan tek kanalım ya. Nasıl koymuyorum?
Hayır hayır. Yani sen taraflı gibi konuşuyorsun.
Taraflıyım.
Hangi taraftasın?
Recep Tayyip Erdoğan'ı destekliyorum ben, evet.
Belli oluyor, onu diyorum.
Tamam, ben onu söylüyorum da vatandaşın, ama vatandaşın her cümlesini, vatandaşın her cümlesini
İyi yakaladın ya öyle bir şey. Hemen orayı kesmeden koy yapıştır. Burada Tayyip Erdoğan'ı birisi kötülediği zaman onu koymazsın.
nasıl koymam?
Koymazsın yok. Ben biliyorum.
Tamam, o zaman ben şöyle söyleyeyim. Kabul edecek misiniz? O zaman ben taraflıyım da röportaj tarafsız.
Taraflıyım diyorsun ya, koymazsın. Tam koymazsın.
Tamam. İsminiz ne?
Zaten bir şey söyleyeyim mi?
Bir şey söyleyeyim ya.
Bak sen taraflıyım dedin.
Evet.
Onu kesme ha.
Tamam, kesmeyeceğim. Bir soru sorabilir miyim?
Şunu bir dakika, bir dakika ben konuşayım. Tarafsız olan, taraflı olan ya da tarafsız olan insanlar her şeyi YouTube'a yüklediği zaman ev hapsine gittiler. Sen gitmezsin. Canını sıkma.
O ev hapsi muhabbeti sokak röportajlarından değil.
Sen gitmezsin.
Değil.
Sen gitmezsin.
Değil. Birilerinin özel mesajlarını sosyal medyada biz yayınlamadık. Ahlaksızlık o. Kusura bak, bana suçu savunamazsınız. Bana suçu savunamazsınız. Birilerinin mesajlaşmalarını sosyal medyada ifşa etmek suçtur. Suçtur. Kusura bakmayın. Ya siz suçu savunuyorsunuz ya.
Konuşturmuyorsun kardeşim ya.
Siz suçu savunuyorsunuz. Suçu.
Ne suçu savunuyorum?
Birilerinin.
Adamlar herkesin görüşlerini YouTube'a koyuyor. Ondan sonra yasak yiyor. Niye yasak yesin abi?
Onlar YouTube sebebiyle mi yasak yedi?
Ya ev hapsi yediler ya.
Tamam, YouTube sebebiyle mi yedi?
5 tane sokak mikrofonu. Sen bilerek, bir dakika bir dakika.
Abim YouTube sebebiyle mi? Mikrofonu bırakır mısın?
Sen bilerek, tamam benim sesim çıkmıyor da.
YouTube sebebiyle mi yediler? Çıkıyor çünkü.
Ya sen şimdi diyorsun ya Tayyip Erdoğan tarafındayım. Sen var ya yani o görevden inene kadar rahat rahat sokak röportajı yapabilirsin.
Sonrasında da yap.
Onlar yapamaz.
Nasıl yap?
Yapamıyorlar.
Abi onlar, sen dinlemiyorsun.
Bak onlar geçen gün yaptığı zaman. Onlar geçen gün yaptığı zaman.
Dinlemiyor ki. Hani soru cevap yapacağız, dinlemiyor.
Bak bir dakika söyleyeyim. Hayır hayır ben dinliyorum.
Bakın sevgili izleyenler, bir suçu, bir mesajı ifşa etmek suçtur.
Sıkıntı yok. Beni de kötüle kötüle sıkıntı yok.
Suçtur.
Bir dakika ben konuşuyorum ya.
Tamam mı? Yayınlamayın. Gel abi.
Niye yayınlamıyorsun?
Gel abi.
Bak geçen hafta röportaj yaptık.
Gel abi. Gel abi. Gel böyle gel. Gel, dinlemeyeceğim ya.
Dinlesene beni. Niye dinlemiyorsun?
Ya benim röportaj, ya yalan yanlış konuşuyorsun.
Geçen hafta röportaj yaptık. Yalan yanlıştık. Ben şahit oluyorum.
Yanlış konuşuyorsun.
Bak Kadıköy'de sokak röportajı yapan bir tane arkadaşım var.
Bak ben bir şey söyleyeyim mi?
Onun yanındayım.
Ben de yapıyorum. Ben bir şey söyleyeyim mi?
Bak burada hep zabıta geliyor, polis geliyor, bilmem ne geliyor. Dağıtıyor. Seni dağıtmaz.
Basın kartım var.
Onun da var.
Okulumuzu okuduk biz. Polise desin göstersin gidiyorlar.
Kanka onun da var, onun da var.
Ya polise göstersin.
Yemin ediyorum var ya. Onun da dağıtıyorlar onları, sizi dağıtmıyorlar. Sen burada hep Tayyip'i övenleri yayınlarsın.
Şu anda eğer ben öyle yapıyorsam ben namussuz şerefsizim.
Ben ondan eminim.
Eğer yalan söylüyorsan sen namussuz şerefsizsin.
İzliyorum. Sen yaparsın diyorum ya.
Kabul ediyor musun? Tamam, aç telefonunu. Göster bana YouTube'dan bakayım. Eleştireni koymamış mıyım, koymuş muyum? Türkiye'de canlı yayında bak.
Taraflıyım taraflıyım diyorsun ya. Adamın bir tanesi orada.
Türkiye'de ben taraflıyım da röportajların hepsini koyuyorum ya.
Hayır hayır.
Lütfen ya.
Ha?
Dinlemeyi bilmiyorsunuz ya.
Gazeteci adam taraflıyım maraflıyım diye yayın yapamaz.
Gel abi. Nasıl değil ya? Niye kandırayım sizi?
Yapamaz abi gazeteci adam taraflıyım diye yayın haber yapamaz.
Niye kandırayım sizi? Sizi iyi de
A Haber'e özenmeyin bu kadar ya. Anladın? A Haber'e özenme bu kadar.
ya gel.
Kanalın ismi ne?
Evet.
Çekiyor yavrum.
Yayın izle abi hepsini ya. Türkiye'de ben taraflıyım sevgili izleyenler. Recep Tayyip Erdoğan'ı destekliyorum. Söylemekten çekinmeyeceğim. Ama Türkiye'de canlı yayında röportaj yapan tek kanalım. Varsa maçaları yiyorsa çıksın o kanallarda canlı yayında röportaj yapsın. A görüşünü de koyuyoruz. B görüşünü de. Notu da izleyen veriyor zaten. Ya kusura bakmayın, niye yalan söyleyeyim size, tarafsız oldu. Ben tarafsızım diyeyim o zaman, yalan söyleyeyim size. Lütfen bir sonraki programda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.